Arkadaş ifadenizi alacak.
Öyle mi?
Merhaba komiserim, girebilir miyiz?
Buyurun.
Ne haber?
Oğlum seni çok merak ettik ya.
İyisin değil mi aslanım?
Hiç olmadığım kadar iyiyim.
Yoksa Filiz'le barıştınız mı?
Senden de hiçbir şey kaçmıyor Aynalı. <laughs>
İşte bu güzel haber.
Ee, arkadaşım çıkabilir mi komiserim?
Bir süre daha bizim misafirimiz olacak.
O zaman avukata haber verelim.
Seni en kısa zamanda çıkaracağız aslanım.
Boş verin ya. Artık Filiz var ya, gerisi boş. Ben bir ifade vereyim.
Evet Yılmaz Bey.
Bizim yerimiz yurdumuz belli komiserim. Eskiden vukuatlarımız vardı ama onlar mazide kaldı. E çağırdığınız anda geliriz. Sizi zor durumda bırakmayız evelallah. İzin verin de gidelim artık.
Estağfurullah. Ben sizin kim olduğunuzu gayet iyi biliyorum. Tabii ki ben de size yardımcı olmak istiyorum. Ama şikayetçi olanlar da nüfuzlu insanlar. Sizi saldığımı duyarlarsa bir kaşık suda fırtına koparırlar. İşin içine medyayı falan sokarlar, uğraşıp dururuz.
Israr etme Aynalı. Ayrıcalığımız olmasın. Kimseyi zor durumda bırakmayalım. Zaten burada gayet iyi ağırlanıyoruz komiserim, sağ olun.
Rica ederim.
Avukat gelmek üzere, şimdi konuştum.
Tamam. Evdekilere uygun bir dille haber ver.
Tamam. Alo, anne.
Mualla abla evde yok, dışarı kadar gitti. Salih abi?
Feride sen misin?
Evet Salih abi.
Anneme söyle biz Yılmaz'la buluştuk. Yılmaz iyi, merak etmesin.
Tamam Salih abi, hemen gidip söyleyeceğim.
Hadi hoşça kal.
Görüşürüz.
Buyurun avukat bey.
Gel.
Ben çıkayım, siz rahat rahat konuşun.
Merhaba.
Geçmiş olsun Yılmaz Bey.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz avukat bey.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Yılmaz'ı derhal çıkarmamız lazım avukat bey.
Yukarı çıkmadan önce dilekçenin bir örneğini gördüm. Ne yazık ki Yılmaz Bey'in benzer bir hükümden daha önceden sabıkası var. Yapacak çok fazla bir şey yok.
Nasıl yani? Daha ne kadar burada tutarlar?
Nöbetçi mahkemeye sevk oluncaya kadar. Büyük ihtimalle tutuksuz yargılama kararıyla serbest kalacaksınız. Ancak savcı daha önceki sabıkanızı değerlendirirse tutukluluk halinin devamına karar verebilir.
Peki Erdem Bey, hukuki olarak başka bir yol bulamaz mısınız?
Maalesef. Mahkemede ağırlığımı koymaya çalışacağım.
Selam.
Merhaba Cem, iyi misin?
Boş ver. Haluk Bey, karakoldaki şikayetimizi geri alacağız.
Anlamadım efendim.
Kulağını dört aç da dinle o zaman. Karakola git ve şikayeti hemen geri al. Yılmaz Akın'ın serbest kalması gerekiyor.
Peki efendim.
Ne oldu? Neden vazgeçtin?
Vazgeçtiğimi kim söyledi? O herif bana yaptığının cezasını çekecek. Bu işin peşini öyle kolay kolay bırakmam, merak etme.
Bunu aşağıdan gönderdiler amirim.
Serbestsiniz Yılmaz Bey.
Anlamadım ne?
Cem Akman şikayetini geri almış.
Gerçekten mi?
Evet.
İşte bu iyi haber.
E, hemen çıkabilir miyiz komiserim?
Formalite olarak bir iki evrak hazırlanacak. İmzaladıktan sonra serbestsiniz.
Arabanın anahtarını verir misin?
Efendim.
Merhaba, nasılsın?
Şu anda müsait değilim. Ben seni arasam?
Şey diyecektim. Şikayetimi geri aldım. Onu haber vermek istemiştim.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sonra konuşuruz, olur mu?
Olur. Akşama mesela. Müsait misin?
Sanmıyorum. Müsait olursam ben seni ararım.
Filiz şimdi senin yanında Yılmaz Akın. Ama çok yakında benim yanımda olacak.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.